Per un po' ho cercato in me l'indifferenza poi.
Ben Yağmur Nisa Çelik.
Yağmur, ne yazdın?
Kitap yazdım, D Ailesinin Bir Gün adı. Kitabım bir ailenin anısını anlatıyor. Gayet güzel hissediyorum. Kitap yazdığım için çok mutluyum.
Sevgilerimle yazabilirsin.
Öyle mi? Tanışıyordunuz aslında sen onunla.
Kitabımı bir çocuk, bir avuç çocuğun maceralarını yazdım. Kısa sürer ama aralıklı yazdım. Büyüyünce doktor olmak istiyorum ama yazar da olabilir miyim? Olabilirim.
Ben Mete Balat. Üç Kafadar'ın maceraları.
Ne anlatıyorsun peki orada?
Üç tane kafadar var ve bunların dağa tırmanışı ve bunların heyecanlı olaylarını anlatıyor kitap. Çok güzel geçiyor, şenlikler oluyor. Yani dünyada geçirme en güzel günlerden biri.
Birini başkana ayırdım. Birini de zaten evde ya da.
Merhaba, ben Mustafa Taha Sarıçam. Bu kitapta birden düşünürken Titanic'i batıranın bir deli olsaydı ne olacağı aklıma geldi ve hikayeyi değiştirdim.
Korktum. Ilgili, arkadaşlıkla ilgili böyle böyle birkaç tane daha şey.
İlkbahar, sonbahar ve arkadaşlıkla ilgili.
Kardeşlik.
Seni beraber imzalı. Evet. Teşekkür ediyorum.
Yani roman veya hikaye okuyor musun? Tebrik ederim. Yazmak da öğrenmenin çok önemli bir yöntemi. Lale Zar.
Evet, Lale Gizemleri adı. Bir hırsızlık olayı ve hırsızlık olayında hırsızı yakalamaya çalışan, yakalamada yardım eden polisler ve
Bilgi Ecem ama.
Bir o çocuğun yaşadığı maceralar var. Üç, evet. Ve 21 Nisan'daki şakalar olur ya.
Tatlı Kayıplar hikaye.
İki hikaye anlattınız yani.
Ben kardeşimle şapkayla resim ve çocuk.
Ay'a yolculuk mu, ben mi yanlış anladım?
Leyla'ya yolculuk, evet.
Uzay Ajansı yeni kuruldu Türkiye'de ama sen gittin bile. Ha? Tebrik ediyorum.
De yazdım.
Teşekkür ediyorum.
Oldu Ataman'a sonra. Sakarya Meydan Muharebesi yükseldi rütbesi Mareşalliğe. Çünkü biz 4A şaşırmayız asla. Çünkü biz 4A şaşırmayız asla.
Ben öncelikle Barbaros İlköğretim Okulumuzu ve okulumuzun müdürüyle beraber öğretmenlerini yürekten tebrik ediyorum. Çocuklarımız, geleceğimiz olan gençlerimize, çocuklarımıza şimdiden geleceği tasarlamaları, düşünmeleri, hayal etmeleri, şiirlerle, hikayelerle, öykülerle de geleceğe yönelik kendi fikirlerini, ufuklarını koymaları çok bizim için anlamlı. Zaten biz Tuzla'da da bilim, sanat ve spor günlerinde de her zaman bunu arzu ettik. Daha özgür düşünebilen, daha geleceğe doğru uzaklara bakabilen ve ona göre de kendisiyle beraber çevresini de geliştiren, kendi yaşadığı ortamla ülkesini de daha iyi noktalara getirmek için elinden gelen tüm imkanları kullanmaya çalışan bir nesil arzu ediyoruz. Ben tebrik ediyorum 2016'dan beri böylesine müthiş bir organizasyonla çocuklarımızın şairlerin ve yazarları yetiştirmeye yönelik müthiş bir çalışma ortaya konulmuş ve şu anda da 60 tane yazarımızı birlikte şair ve yazarımızı geziyoruz. Hepsinin apayrı güzel eserleri var. Tuzla'da biz bilim, sanat ve sporla beraber her şeyi ödüllendirmeye yönelik çalışmalarımız vardı. Altın yağmuruyla ödüllendiriyorduk ama buradaki çocuklarımıza ayrıca da yıldız takmak gerekir. Öğretmenlerimizi ve okul müdürümüzü herkesi yürekten tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
2016'da valiliğimizin başlattığı bir projeydi. Sahiplendik ve geleneksel olarak devam ediyoruz. Ben destekleri için başkanımıza, Tuzla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Öğretmenlerimizle, okul aile birliğimizle, velilerimizle ve öğrencilerimizle onur duyuyorum. Tuzlalı olmak, Tuzlalı Barbaroslu olmak ayrıcalık.
Çok güzel, çok mutluyum, gurur duydum. Harika bir proje. Kesinlikle destekliyorum bütün yavrularımızı.